Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda birazcık tercih dönemiyle ilgili konuşacağız. Ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Kendi fikirlerimi anlatacağım bir video olacak. Madde madde gitmek istiyorum. Birinci madde ve bence en önemlisi şu ki bir bölümü diğer bölümü alternatif olarak görmemeliyiz. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi burada bunu bir örnekle anlatacağım. Şimdi bir tane e, ablamız, doktor ablamız kanalıma yorum yapmış. Çok sağ olsun burada. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. O da benim gibi zamanında diş hekimliğini bırakıp tıpa geçmiş ve şu an hatta bitirmiş ve asistan doktor. Ve e, tam olarak içimden geçenleri yazmış. Gerçekten ona cevap olarak da bunu yazdım zaten. Tıpı çok istiyorsunuz ve gelmiyorsa diş hekimliğini alternatif olarak görmeyin demiş. Bu o kadar doğru bir cümle ki zamanında tam olarak alternatif olarak görüp diş hekimliğine gittim ve şu an hani ne halde olduğumu anlattım <laughs> daha önceki videolarımda. O yüzden bence kesinlikle bir meslekte, bir bölümde hani kararlı olmalısınız ve evet ben bu olacağım demelisiniz. Ama size şu konuda çok hak veriyorum. Şimdi özellikle hani mezun değilseniz, daha on ikinci sınıfsanız ya da ne bileyim mezunsanız da bence yine küçük oluyorsunuz. on yedi on sekiz yaşları bence sizin hayatınızın mesleğini seçmek için, kırk elli yıl yapacağınız mesleği belirlemek için bence çok erken. Bir daha hiçbir şey görmemiş oluyorsunuz, bilmemiş oluyorsunuz. Hani siz kendi çabanızla anca şu an hani hangi meslek nasıl diye öğrenebilirsiniz. Bize mesela lisede, okulda işte ne bileyim meslek tanıtımları gibi bir dersimiz olmadı mesela. Hani kimse bize şu meslekte şunlar yapılır, şöyledir deyip öğrencilerle tanıştırmadı ya da okullar gezdirmedi. Tabii ki de bunu yapanlar da veya yaptıran okullar da var. Ama bir devlet okulunda bu bence çok da yok. Bu konuda sizin bir şeyler yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi daha önceki videolarımda da hangi bölümü düşünüyorsanız öncelikle YouTube'dan en kolay yol bu yani sonuçta. Yazıyorsunuz, çıkıyor ne isterseniz. O e, okulda, o bölümde okuyan illaki insanlar vardır ve illaki YouTube'a video çekiyorlardır. Mesela diş hekimliği özelinde dediğim gibi diş hekimliğinde okuyup da çok güzel böyle vloglar, e, videolar çeken çok insan var. Bunlardan birini izleyin, neler yaptığını görün. E, tıp okuyan zaten dünya kadar insan var. Ona da açıp bakabilirsiniz. İşte neler yapıyorlar, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta hangi dersleri alıyorlar, işte tıpında pratik dersleri var, o pratiklerde neler öğreniyorlar gibi soruların cevaplarını siz dediğim gibi öncelikle kendiniz araştırarak, videolar izleyerek bulabilirsiniz. Tabii bu yeterli bir şey değil yani sadece YouTube'dan bakarak buna emin olamazsınız. Bana biri diş hekimliğine yeni başladığımda işte ben böyle konuşmuştum onunla, acaba hata mı yaptım gibisinden üst dönem biriydi. Demişti ki ve çok doğru bulmuştum bunu. Sen buraya gelmeden önce dedi hem böyle fakülteye yeni başlamış, işte ilk yılını bitirmiş biriyle, hem fakültede sona yaklaşan işte beşinci sınıf biriyle, hem yeni mezunla hem de deneyimli diş hekimliğiyle hani artık on yılı on beş yılı mesleğinde aşmış insanlarla konuşup gelmen gerekiyordu ve herkesin gözünden bu olay, bu diş hekimliği süreci veya herhangi bir bölümü okuma ve meslek hayatındaki süreç nasıl işliyor, bunu insanlardan dinleyerek hakim olmak gerekiyordu demişti. Gerçekten de şu anda ben size bu tavsiyeyi veriyorum.
Hem yeni mezun hem mesleğinde bayağı ilerlemiş biriyle ve hem de fakülteye yeni girip de fakülteyi bitirmeye yakın olan kişilerle bence kesinlikle konuşmalısınız. Bunları nasıl bulacağım falan diye sorabilirsiniz. Ben mesela e, İMÜ diş kesinleştiğinde birine yazmıştım medeniyetten. Bunu da işte mesela Medeniyet Diş'e giriyorsunuz. Onun sayfasındaki takipçilerden bakın, zaten onların çoğu o okulda okuyan insanlar oluyor. O şekilde bulup insanlara yazarsınız. Umarım böyle cevap veren tatlış insanlar denk gelirsiniz. Çünkü benim birkaç tanesine mesajıma görüldü falan bile atmadılar ki hani öyle çok yüksek takipçili insanlar değil. Mesela iki yüz takipçisi var. Ben mesaj atmışım, hiç bakmıyor bile. Öyle insanlar da var yani. Onlar bizden uzak olsun mümkünse. Şimdi o zaman ilk maddemiz bir mesleği, bir bölümü çok istiyorsak ama yine de olmuyorsa onun yerine alternatif aramamak diyebiliriz. Şimdi ikinci maddemiz ise bence bu da çok önemli. Şimdi ilk maddede ne yaptık? Ee, okuyacağımız bölüme karar verdik çok şükür. Şimdi nerede okuyacağız sorusunu kendimize soruyoruz. Bu nerede okuyacağız sorusunun aslında iki tarafı var. Biri hangi şehir, ikisi, ikincisi hangi üniversite. Ve inanın ikisi de birbirinden önemli. Benim için en önemli şey istediğim bölümü okumak. O yüzden nerede olursam okurum. Bence en başında bunu demeyin arkadaşlar. Önce bir yazacağınız okulları, düşündüğünüz okulların hangi şehirlerde olduğuna bakın. O şehirlerde yaşam nasıl ona bakın. Çünkü hani dört, beş, altı kaç yıl olursa olsun bunlar az yıllar değil ve siz unutmayın ki hayatınızın en güzel zamanlarını üniversitede geçiriyorsunuz. En güzel yaşlarınızı, böyle tam gençlik yaşlarınızı geçirdiğiniz için bence oranın hani birazcık sosyal yaşantısının olması da önemli. Hem, hem sizin psikolojiniz açısından hem sosyal gelişiminiz açısından önemli yani. Hani bunu kimse yadsıyamaz bence. Dolayısıyla gittiğiniz şehrin sosyal imkanlarını araştırmanız, o şehirde okuyan öğrencilerle konuşmanızı ben çok tavsiye ediyorum. Ee, ikinci olarak da bunun okul kısmı var demiştim. Şimdi okul kısmı şu açıdan çok önemli. Şimdi siz mesela soruyorsunuz ya şu şu okul nasıl diye. Ne bileyim mesela en son Reels'lar görüyorum böyle insanlar, tıp okuyan öğrenciler e, dalga geçiyor gibiler. İşte kadavra, kaç tane kadavra var, kaç tane mikro, mikroskop var soruları soruluyor ya. Gerçekten biraz haklılar çünkü gerçekten önemli olan, çok gerçekten dedim özür dilerim. Önemli olan açıkçası o okulda e, öğrencileri insan yerine koyuyorlar mı, nasıl davranıyorlar, sınavlarda bırakma eğilimi var mı? Ki yani ben size şimdi medeniyeti anlatmayayım isterseniz çünkü biraz üzülebilirsiniz bu konuda. Neyse, medeniyetle ilgili ayrı bir video çekeceğim. Her şeyi çok şeffaf bir şekilde anlattım. Bu gibi konulara yönelmeniz gerekiyor. Çünkü bu gerçekten hani mesela zor bölümlerde işi daha da zorlaştırmaya çalışan hocalar oluyor çevrenizde veya okullar. Mesela ekolü bu yani, anladınız mı? Ekolü işi daha da zorlaştırıp öğrenciyi ne kadar zorlayabilirim diye düşünmek. O yüzden bu tarz okulları bence hiç tercih listenize bile eklemeyin. Ee, iyice mesela bir öğrencisiyle de konuşmayın. Birkaç öğrencisiyle konuşun. Çünkü herkesin herkese de değişen şeyler vardır. Sana göre iyi, bana göre kötü olabilir ama gerçekten okulun böyle bir öğrenci düşmanı bir tutumu varsa bunu zaten birkaç öğrenciden kesinlikle duyarsınız yani. O yüzden bu en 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 önemli yerlerden bir tanesi e, diyorum ve bu konuyu şimdilik kapatıyorum. Üçüncü maddemiz ulaşım.
Şöyle ne yaptık biz şimdi? E, bölümümüzü seçtik. Okulumuzu seçtik. Şehrimizi zaten seçmiş oluyoruz. Geriye kaldı o okula nasıl ulaşacağız? Şimdi bununla ilgili öncelikle bir hikaye anlatmak istiyorum size. Benim yaşadığım bir hikaye. Ben iki bin yirmi bir yılında işte dişleri böyle döşedim zaten. Medeniyeti yazdım. Medeniyet İstanbul'daki son devlet okulu sıralama olaraktan benim de böyle hani olması için bin gerilemesi falan lazım. Yani geçen yıla göre olmuyordu iki bin yirmiye göre. Neyse altına da zaten full şehir, şehir dışı döşemişim. Dolayısıyla medeniyet olmazsa şehir dışına hatta gidiyorum ben yani ama hiç de gitmek istemiyorum. Ben aile evindeyim, mutluyum, huzurluyum çok şükür. İstanbul'da kalmak istiyorum yani. Neyse işte tercih sonuçları falan açıklandı. Medeniyet oldu. Ben bir mutluyum. Bir mutluyum çünkü gitmemişim ya, diğer türlü gidecektim. Sonra işte bir bakayım dedim neredeymiş bu falan. Ee, aslında içten içe hiç bakmamıştım daha öncesinde. Çünkü medeniyetin tıp fakültesi Göztepe'de. Ben de şimdi tıp ve dişte bir arada olur gibi düşünmüşüm. Hiç bakma ihtiyacı falan duymamışım. Bir baktım ki Tuzla'da. Tuzla'da olması hiç sorun değil arkadaşlar. Marmaray var. Her türlü yine ulaşım var yani. Üsküdar'dan Tuzla'ya da çok kolay değil ama gidilir yani diye düşünüyorum. Sonra arkadaşlar okulun <laughs> Tuzla'da olması yetmiyormuş gibi bir de Orhanlı'da çıktı. Böyle nasıl anlatsam size, Allah'ın bir köyü gibi düşünün. Gerçekten zaten eskiden köymüş orası. Şu anda çok bir şey olduğu söylenemez. Şöyle anlatayım size. İki buçuk saat gidiş, iki buçuk saat, belki de bazen de üç saat dönüşüm oluyordu benim. Hani İstanbul'da yaşamama rağmen herhalde Kocaeli dişi olsaydı ben daha kolay gidip gelirdim. Dolayısıyla okulun konumuna nasıl gideceğinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hani şimdiden rotanızı oluşturun yani o tercihi yapmadan önce. Çünkü bakın İstanbul'dayım diye İstanbul yazdım ve dediğim gibi iki buçuk saat git gel oldu. Dolayısıyla bu da bence çok önemli bir konu çünkü sizin derslerden geriye kalan vaktinizi kısıyor aslında. Kendinize daha az vakit ayırmış oluyorsunuz. Çünkü okulda beş altı yedi saat vakit geçiriyorsunuz. beş saatte yolda geçiyor zaten. Size ne kaldı geriye? Hiçbir şey. O yüzden bu çok böyle enerjinizi sömüren bir olay yollarda geçirmek hayatınızı. Bence buna da çok dikkat edin. Geldik dördüncü ve son maddemize, çevremizi umursamamak. Şöyle, tabii ki de çekirdek ailemizden bahsetmiyorum. Anamızı, babamızı, abimizi onları umursayacağız tabii ki. Ama onlar dışında böyle sizin eğitim hayatınızda sizden daha çok ilgili olan akrabalarınız diyebileceğim yani bence akraba bile değil ama neyse. Çok insan olacak yorum yapan, ay şunu okuma, şunu oku, bu da okunur mu falan, işte şu ol bize bakarsın gibisinden çok fazla yoruma maruz kalacaksınız. Bunları hiç dinlemeyin, gülün geçin, her deyin geçin yani. Çünkü insanın canını sıkıyor ve hani zaten bu dönemde insanların kafası karışıyor öğrencilerin. Daha da çok karıştırıyorlar. Kendiniz ne istiyorsunuz, işte aileniz ne düşünüyor, bunlara odaklanın bence.
Dediğim gibi, hatta size şöyle söyleyeyim. Ben sınava bir daha çalıştığımı herkesten sakladım. Kendi öz dedemden bile sakladım. Çünkü dedem biliyordum ki diyecekti ki kızım diş hekimliği bırakılır mı? İşte kaç yıl okuyacaksın kızım? üç yılın boşa gitti kızım diyecekti. Ben buna eminim. Ama tam olarak az önce bu videoyu çekmeden önce gittim itiraf ettim biliyor musunuz? Dedeciğim dedim, ben bu yıl hiç okula gitmedim biliyor musun? Seni kandırdım falan dedim böyle. O da tabii sınav sonucu geldikten sonra ve hani tıp olacağını öğrendikten sonra bir şey demedi. Ama bunu öğrenmeden önce, yani bu süreçten önce bunu söylemiş olsaydım yani çok iyi şeyler olmazdı muhtemelen. O yüzden siz siz olun, böyle önemli radikal kararlarınızı çekirdek aileniz dışında birileriyle paylaşmayın ama ailenize de tembih edin. Diyeceksiniz ki bakın ben öyle yaptım senenin başında. Anne dedim, baba dedim, abi dedim. Bunların üçü biliyor şimdi. Benim bir tane abim var sadece. Ha bir de abimin eşi biliyordu. O da benim canım yani. Lara Su, sana selam olsun. Neyse. Dedim ki bakın bir ortamda olur, bir şey olur, asla asla annem dedim arkadaşlarına asla söylemeyeceksin. Hiç kimse bilmeyecek dedim ya. Çünkü benim zaten üzerimde yeterince yük var. Bir de milletin bilme yükünü kaldırmak istemiyorum yani. O yüzden çok da iyi yapmışım. E, sınav sürecinde bu yüzden çok şükür çok rahat geçti. Hani size de bunu tavsiye ediyorum. Hani eğer böyle bir okul bırakma gibi bir kararınız varsa ya da mezuna kalma kararı gerçi biraz e, saklamak zor olabilir. Çünkü sürekli evdesiniz. Ben şimdi mesela bu yıl kaçıp kaçıp kütüphaneye gidiyordum. Kimse de okuya, okula gitmediğimi anlamıyordu. Ama mezuna kalınca o, o bir tık zor olabilir ama yine de böyle anlamayacak insanlara söylemeyin bence yine de. Hepimiz çok başarılı, mutlu, huzurlu olacağımız ve en önemlilerinden biri hayatımızın aşkını bulacağımız okullara gideriz. Sizi çok seviyorum. Gerçekten hani daha şu anlık mesela bakayım. Güncel olarak bakıyorum. Sanırım yüz, yüz dokuz abonem falan var ama bana e, yazdıklarınız, böyle tebrik mesajlarınız, herhangi bir yorumunuz, hatta soru sormanız bile o kadar çok hoşuma gidiyor ki ben diyorum bu iş için doğmuşum. Şaka, o kadar da değil de yani. Hani daha gelişmem gereken çok şey var. O kadar da değil derken çok seviyorum. Bu video çekme işi benim çok hoşuma gitti. Ama eksiklerimin de farkındayım. Bunları gidermek için umarım ileriki videolarda ve çalışmalarım da devam ediyor. Gittikçe daha iyi olmaya çalışacağım. Öyle yani kalın, kanalıma abone olup beni takip ederseniz, videolarımı beğenirseniz, yorum atarsanız çok sevinirim. İstediğiniz her şeyi yazıp sorabilirsiniz. Bana Instagram adresimden de bırakacağım aşağıya. Oradan da her türlü tercihlerle ilgili sorularınızı, her şeyle ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca medeniyet diş düşünenler için de özellikle isterseniz medeniyet dişle ilgili video çekerim. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.